C H P'de yine parti içi sürtüşmeler ivme kazandı. İstanbul'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun destekçilerinin Ekrem İmamoğlu'na tepki olarak astığı "Seni sırtından hançerleyenlere oy yok" pankartları partiyi iyice karıştırdı. Kılıçdaroğlu o pankart hakkında ilk kez konuştu. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na karşı isyan bayrağı çeken Kemal Kılıçdaroğlu gönüllüleri İstanbul'un birçok ilçesinde sokaklara Kemal Kılıçdaroğlu afişleri astı. Afişlerin birindeki "Seni sırtından hançerleyenlere oy yok" ifadesi dikkat çekti. Kılıçdaroğlu destekçileri tarafından asılan "Seni sırtından hançerleyenlere oy yok" pankartları parti içinde tartışmalara yol açtı. Konuyla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir açıklama geldi. Pankartların sahte olduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu, "Partimin bütün adaylarına desteğim tamdır. C H P teslim alınamaz bir kale olarak ebediyen var olacaktır" dedi. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, defalarca ama defalarca partimin bütün adaylarına destek çağrısı yapan ben, bütün bunlara rağmen Kılıçdaroğlu partisinin seçimi kaybetmesini istiyor. İftirasına uğrayan yine ben. Tekrar ediyorum, partimin bütün adaylarına desteğim tamdır ifadelerine yer verdi.